Bozkırın üzerinden güneş ağır ağır yükselirken, gecenin soğuk nefesi hala çadırların üzerinde dolaşıyordu. Yeni doğan bebeğin çadırından ince bir ağlama sesi geldi. Öyle kırılgan, öyle narin bir sesti ki, rüzgar bile onu duyar duymaz hızını kesmiş gibi oldu. O, obanın uzun süredir beklediği ilk bebekti. Herkesin gözünde umut, herkesin dilinde şükür vardı. Anne, yorgun ama mutlu bir yüzle bebeğini kucağına aldı. Bebeğin küçük elleri havayı kavramaya çalıştı. Sanki görünmeyen bir şeyi yakalıyormuş gibi. Sanki çok eski bir dostun elini arıyormuş gibi.
Anne bebeğini kokladı.
Bu koku, bozkırın her şeyden daha saf kokusuydu. Süt kokusu, sıcaklık, güven ve bir başlangıcın kokusu. Ama annenin kalbinde bir başka his daha vardı.
Açıklayamadığı bir his.
Sanki çadırda biri daha vardı. Sanki biri nefesinin arasına usul usul bir fısıltı bırakıyordu. Bir an gözleri çadırın tavanına kaydı. Işığın vurduğu bir noktada belirsiz bir parıltı gördüğünü sandı. Göz kırptı, parıltı kayboldu. Yorgunluktandır, diye iç geçirdi. Ama içindeki huzur, yorgunluğun değil, görünmeyen birinin dokunuşunun huzuruydu. Günler geçtikçe bebek büyüyor. Her geçen gün biraz daha güçlü nefes alıyordu. Obanın kadınları çadıra gelir, annenin etrafına dizilir, kimi dua eder, kimi yemek getirir, kimi bebeğin yanaklarını dokunmadan severdi. Erkekler de her sabah bir avuç taze süt ya da en iyi kurutulmuş eti getirip çadırın önüne bırakırdı. Herkes, sanki bu bebeğin etrafında bir kutlu varlık dolaşıyor gibi davranıyordu. Akbilek dede bile sık sık uğrar olmuştu. Her gelişinde bebeğin küçük alnına hafifçe dokunur. Hiçbir şey söylemeden dışarı çıkardı. Ama dışarı çıktığında yüzüne bir güven yayılırdı. Sanki bir sırrı biliyordu. Sanki çadırın içinde görünmeyen bir şeyin varlığını hissediyordu. Anne bir gece bebeğini uyuturken şunu fark etti. Bebeğin yüzü bazen güler gibi oluyor. Bazen bir parıltıyı takip ediyor gibi bakıyordu. "Ne görüyorsun?" diye fısıldadı anne. Bebek cevap veremezdi ama gözleri derin bir huzur taşıyordu. O huzur, Umay Ana'nın huzuruydu. O gece, rüzgar biraz daha hızlı esti.
Adırların arasından gayerek kuru otlar savurdu.
Gökyüzünde ince bir bulut tabakası oluştu. Ayın üzerine ufacık bir perde gibi indi.
Anne bebeğinin yanına uzandı.
Gözleri yorgun ama kalbi sakindi.
Bebeğin nefesi düzenliydi, her nefeste göğsünün minik hareketini duyabiliyordu. Gözleri ağırlaştı.
Uykuya dalarken bir anda çadır aydınlandı. Loş bir parıltı, duvarlara dokunmuş gibi oldu. Rüzgar bir an için durdu. Ateşin çıtırtısı bile susmuştu.
Çadırın içinde Umay Ana belirdi. Kanatlarını tamamen açmamıştı. Sadece omuzlarının arkasında hafif bir ışık halesi vardı. Çadırın tavanından süzülen ince gümüş ışık, bebeğin üzerine düşüyordu.
Bebek, gözlerini açmadan gülümsedi.
Umay Ana bebeğe eğildi. Avucunda çok ince, neredeyse görünmez bir ışık parladı. O ışık bebeğin göğsüne doğru süzüldü ve bedenine karıştı. Bu, bir armağandı. Korkuya karşı cesaret. Karamsarlığa karşı umut. Geceye karşı ışık. Umay Ana her dokunuşunda bebeğin kaderine bir çizgi daha ekliyordu. Sonra annenin omzuna dokundu. Anne uykusunda ürperdi ama korkmadı. Dokunuş, bir annenin yorgunluğunu hafifleten bir merhem gibiydi. Umay Ana fısıldadı. Yalnız değilsin. Hiçbir zaman. Ve kayboldu. Ertesi sabah anne, bebeğin yüzündeki huzuru görünce şaşırdı. Bebek sanki daha büyümüş gibiydi. Gözleri daha parlak, nefesi daha derin, avuçları daha sıkıydı. Tam o sırada Akbilek dede çadıra girdi.
Annenin yüzüne baktı.
Gece rüzgar farklı esti mi? Dedi.
And ürperdi.
Dede bu tür soruları düşündüğünden fazla şey bildiğinde sorardı. Bilmiyorum, dedi kadın, yalan söylemek istemediği ama gerçekleri de açıklayamadığı o tonda.
Dede, bebeğin yanına soktu.
Minik alnına dokundu.
Sonra gözlerini kapadı. Sıcak, dedi. Ve korunan.
And şaşkınlıkla baktı.
Korunan mı? Kim tarafından? Dede çadırdan çıkmadan önce dönüp şunu söyledi. Bazı bebekler doğduğunda yalnız doğmaz. Onların yanında görünmeyen bir yolcu olur. Anne dondu kaldı. Dede devam etti. Ve bu oba, o yolcuyu uzun zamandır bekliyordu.
Günler birbirini kovaladı.
Bebek her gece rüyasında aynı şeyi görüyordu. Beyaz bir kanat, ince bir ışık ve hafif bir melodi gibi inen bir fısıltı. Rüyasında kendini göğe doğru yükselirken buluyor ama düşmüyordu.
Kanatların gölgesinde korunaklıydı.
Anne bazen bebeğin rüyasında mırıldandığını duyuyordu.
Ah. Ah.
Sanki bir şeye ulaşmaya çalışıyor. Sanki biriyle konuşuyordu.
And her duyduğunda tüyleri ürperiyordu.
Bu sesler korkudan değil, anlam veremediği bir tanışıklığın sesleriydi. Bir gece uyanıp bebeğin yüzüne baktığında, bebeğin gözlerinin açık olduğunu gördü. Ama bakışları annenin yüzüne değil, çadırın tavanına yönelmişti. Orada hiçbir şey yoktu. Ama bebeğin gözlerinde bir ışıltı vardı.
And titreyerek fısıldadı.
Kimi görüyorsun oğlum?
O anda çadırın tavanında çok ince bir parıltı titredi. Anne bunu gördüğünden bile emin değildi. Ama kalbi biliyordu. "Yine geldin," diye fısıldadı annelik sezgisiyle. Obada hava değişmeye başlamıştı. Bebek doğduktan sonra hayvanlar daha huzurlu, kadınlar daha neşeli, erkekler daha üretken olmuştu. Hatta gökyüzü bile daha berrak görünüyordu. Yaşlı kadınlar kendi aralarında fısıldaşıyordu. Belli ki kutsanmış bir çocuk bu. Umay'ın nefesi var üstünde. Dua etsin ki hep böyle olsun. Kimse Umay'ı görmemişti. Ama herkes hissediyordu. Sanki gece çöktüğünde oba üzerine bir kanat gölgesi düşüyor. Sabah olduğunda o gölge bozkıra ışık bırakıyordu. Bir gece anne bebeğini uyuttuktan sonra çadırın kapısını hafif araladı.
Gökyüzüne baktı.
Yıldızların arasında bir tanesi diğerlerinden daha parlaktı.
Sanki ona bakıyordu.
Göğsü sıkıştı. Birden gözlerinden yaşlar süzüldü.
"Neden böyle hissediyorum?" dedi kendi kendine. "Neden bu bebeğin yalnız olmadığını biliyorum."
Rüzgar yanağını okşadı. And gözlerini kapattı.
Umay ananın dokunuşunu hissetti. Bu kez açıkça. O geceden sonra anne artık yalnız yürüdüğünü hissetmedi. Bazen rüzgar saçlarını okşar, bazen ateş daha parlak yanar. Bazen bebek uykudayken çadırın içinde sıcak bir hava hissedilirdi. Bunların hepsi Umay'ın küçük işaretleriydi. Ama anne bir şeyin daha farkındaydı. Bu koruma sürekli olmayacaktı. Bir gece bebeğin gözleri aniden korkuyla açıldı.
Küçük elleri havaya kavradı.
Sanki görünmeyen bir gölgeyi itiyordu. Anne bebeği kucağına aldı.
Onu salladı.
Ninni söyledi. Ama bebek sakinleşmiyordu. Çadırın içinde hava bir an için soğudu. Ateş titredi.
Rüzgar çadırın kenarına çarpınca biraz gerginleşti.
Anne, çadırın karanlık bir köşesinde bir gölge belirdiğine yemin edebilirdi. Ama göz kırptığında o gölge yok olmuştu. Bebeğin yüzündeki korku bir anda dağıldı. Yerine ince bir gülümseme geldi. Sanki biri onu sakinleştirmiş gibi.
And bebeğe bakıp titreyerek fısıldadı. "Buradasın, biliyorum buradasın."
Bir fısıltı geçti çadırın içinden. Rüzgarın sesi gibi. Ama rüzgar değildi. Umay Ana oradaydı. Sabah olduğunda obanın üzerine sessizlik çökmüştü. Herkes bir şeylerin değiştiğini hissediyordu. Akbilek dede çadırların arasından yürüdü. Yaşlı gözleri bebeğin bulunduğu çadıra odaklanmıştı. İçeri girdi. Anne onun gelişini duydu, başını kaldırdı.
Dede bebeğe baktı. Gülümsedi.
"Gece uzun geçti," dedi.
And yavaşça başını salladı.
Evet.
Dede, bebeğin alnına bir kez daha dokundu. "Gölgeler yaklaşmış," dedi fısıltıyla. Anne nefesi kesilmiş gibi olurken, dede devam etti. "Ama ışık daha güçlü. İyi bak ona. Çünkü bu çocuk, sadece bir çocuk değil. Bu çocuk, obanın nefesi." Anne gözlerinden yaşlar süzülürken dede çadırdan çıktı. Gece çöktüğünde, anne bir kez daha bir şey hissetti. Bu kez korku değil, tam tersi. Bir huzur dalgası çadırın içinden geçti. Umay Ana tekrar gelmişti. Ama bu geliş, önceki gelişlerden daha güçlüydü. Sanki bebeğin ruhunu tamamen sarıyordu. Kanatlarının beyaz ışığı çadırın tavanını doldurdu. Parıltı bebeğin küçük yüzünü aydınlattı. Bebek gözlerini açtı ve gülümsedi.
Anne, bebeğin yüzündeki o ifadeyi gördüğünde kalbi sıktı.
Bu gülümseme bir bebeğin gülümsemesi değildi. Bu gülümseme, bir ruhun ışığı tanıdığının gülümsemesiydi. Umay Ana bebeğin üzerine eğildi.
Fısıldadı.
"Sen güçleneceksin. Ama yolun kolay olmayacak. Ben hep yanında olacağım. Gece kararsa bile." Bebeğin gözlerinden bir damla yaş süzüldü. Ama bu, üzüntüden değil. Ruhunun ilk kez kendini hatırlamasından. Umay Ana, son kez annesine baktı. Bu bakışın içinde şefkat, davet, güven ve sonsuz bir sır vardı. Sonra ışığa dönüşerek kayboldu.
And bebeğin gözünü bastırdı. Ağladı.
Ama bu gözyaşları korkudan değil, bir anne olarak evrenle aynı hizaya geldiğini hissetmenin gözyaşlarıydı. O gece obada herkes derin bir uykuya daldı. Rüzgar bile hafif esiyordu.
Ateşler sessiz tuttu.
Gökyüzünde bir yıldız, diğerlerinden daha parlak yanıyordu. O yıldız, bebeğin kaderini biliyordu. Ve Umay Ana'nın izi hala o yıldızın etrafında dolaşıyordu.
Bölüm yavaşça kapanıyordu.
Ama hikaye yeni başlıyordu. Obanın ilk bebeği artık sadece bir bebek değildi.
O, N sokuydu.
Ve geceler boyunca göğün görünmez kanatları onu sarmaya devam edecekti.